Merhaba sevgili yeğenlerim. Yeni bir iki dakikalık videoyla karşınızdayım. A, S, Z, B, O ve uzak yeğenlerim Z, H ve yaş sırasıyla evlatlarım Z, Z, Z. Hepinize merhaba. Bu videomuzun konusu ne? Allah beni neden yarattı? Evet, Allah beni neden yarattı? Hayatımın anlamı ne? Ben niye varım? Niye yaşıyorum? Ne yaparsam hayatım anlam bulur? Hatırlayalım. Ressam neden resim yapardı? Ressam bir kendi resim kabiliyetini görmek, bunun tuvale yansıdığını görmek, sonra diğer insanların bakışını, değerlendirmesini almak için de bir sergi kurardı ve sergiye insanları davet ederdi. Ressamın amacı, sergi yapmaktaki amacı insanların bakışı, değerlendirmesi, hissettikleri, yorumları, detaylar hakkındaki fikirleri, bunları almak içindi. O zaman bu kainat bir sergi gibi yaratılmış ve sayısız eserlerle donatılmış. Ressam, sanatkar, sanatkar-ı Zülcelal, Allah Rabbimiz sayısız eserleriyle donatmış bu dünyayı ve insanları ve beni de içerisine bir seyirci olarak davet etmiş. Ve yaptığı eserleri bana sunmuş. Bak ne gördün, ne hissettin Tahir, ne anladın, bunlar hakkındaki yorumun nedir ve bunlar hakkında hissettiklerin nedir? Bunları değerlendirmemi istemiş. Ve bu sergide kenara da limonata ve kurabiye masası kurmuş. Her, her sergide olur ya, sergiye gelen insanlar biraz atıştırmalıklardan alır, sonra sergiye bakmaya, incelemeye devam eder. Bu dünyadaki limonata ve kurabiye ne? Bunlar da benim hayatımdaki haz duyduğum, zevk aldığım, keyif aldığım, yemek, içmek, gezmek, giyinmek, yatmak, uyumak vesaire. Bunlar da hayatımdaki limonata ve kurabiyeler. Peki ben sadece limonata ve kurabiyeye odaklanmış bir misafir olsam, sergi misafiri olsam, yani ben sadece hayatın bu kısmına odaklanmış birisi olsam ve dünyanın, kainatın asıl yaratılış gayesine es geçsem, doğru bir şey yapmış olur muyum?